Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener'in arasındaki İmamoğlu krizinin bir yansımasını kaydetti bugün kameralar. Üçünün de olduğu bir törende. Kılıçdaroğlu kürsüdeydi, İmamoğlu ve Akşener de izleyiciler arasında dinliyordu. Söz İmamoğlu'nun belediye başkanlığına gelince C H P lideri övgü dolu sözler söyledi. İmamoğlu'nun bir anda yüzü düştü. Aynı üçlünün yüzde yetmişi AK Parti döneminde yapılan sürücüsüz metronun test sürüşündeki konuşmaları da sosyal medyada alay konusu oldu.
Ekrem Başkan İstanbul'u dünyanın incisi haline getirecek.
Genel başkanı övdü ama o bu övgüden çok memnun değil gibiydi.
Bu konuda hiç kimse endişe duymasın.
Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener ve Ekrem İmamoğlu Dudullu Bostancı metro hattının açılışında buluştu. Kürsüye önce Akşener çıktı. İmamoğlu o konuşmayı oturduğu yerden memnuniyetle dinledi.
Seni verirsek Türkiye'nin geleceğini vermiş oluruz.
Çok değil on dakika sonra ise konuşma sırası Kılıçdaroğlu'ndaydı. Bu kez İmamoğlu'nun yüzündeki memnuniyet ifadesi gitti, yüzünü ekşitti.
Cehennemin kapılarını açmış olurlar. Bu kadar sev. Ekrem Başkan İstanbul'u dünyanın incisi haline getirecek.
Açılış törenine damga vuran tek detay bu değildi. Üç isim daha sonra metronun test sürüşüne katıldı. Yolculuk sırasında yaşanan diyalog sosyal medyanın diline düştü.
Otomatik kapı gelince açılıyor.
Kılıçdaroğlu sürücüsüz metro sisteminden de bihaberdi belli ki. Tıpkı daha önce Türkiye'de yirmi yedi yıldır kullanılan görüntülü konuşmadan habersiz olduğu gibi.
Bizim milletimiz teknolojiyi de görsün. Allah aşkına teknoloji bir görsün milletimiz.
Üstelik sürücüsüz metronun Türkiye'de kullanıldığından sadece Kılıçdaroğlu değil Akşener de habersizdi. Kılıçdaroğlu ve Akşener'in bilmediği o sürücüsüz metro İstanbul'da iki bin on yedi yılından beri kullanılıyor.